Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Bu videoyu yalnız ve yalnız İsmail Ağa'nın öncüleri, efendileri, hocaları, alimleri, arifleri, ulama heyeti köpekleri, bilhassa cübbeli ve yavşağı Hüseyin Çevik izlesin. Ulan Recep ayının ilk günü şu namazı kılarsanız şöyle günahlarınız silinir. Hepsi. Ha, Resulullah buyuruyor. Ulan buyuruyor da adi oğlu adiler. Kime buyuruyor? Sizin onu bu zamandaki insanlara teklif etmeniz <laughs> Resulullah'ı öldürmeye giden Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bu gece namaz kıl da bütün günahların affolsun demeye benzer. O belli bir safhada kemal kazanan sahabeye verilen teklifler var. Bu siz ne oluyor size ya? Ne oluyor yani? Ondan sonra size uyanlar <laughs> 3 sene sonra 300 kere kafir oluyorlar, haberleri yok. Adamın 10 gramlık yük alacağı var. Adama 10 kilo yük yüklüyorsunuz. Kendiniz yapıyormuş gibi. Yani siz şimdi zannetliksiniz ya bu kadar. Onu sildirdiniz, bunu sildirdiniz. Ben hiçbir şey sildirmedim. Sildiremedim yani. Allahu Teala'ya sığınıyorum. Lan ne acayip insanlarsınız ya. Anlaşılmayacak bir şey mi söylüyoruz ya? Bütün sapık itikatler, bitatler sizde. Resulullah beyanına ters düşmek sizde, ayetleri değiştirmek sizde, mana itibariyle hadisleri değiştirmek sizde, hakikati kabul etmemek sizde, enaniyet sizde, kibir sizde, haricilik sizde, Deccale tabi 70 bin cemaat olmak sizde. Bu kadar mı olur ya? Bu kadar sapık itikadın küfürün içinde hala temiziz diye hala temiziz diyorsunuz ya. Hani öyle temiziz diye geziyorsunuz ya. Hayret ki hayret. Kimi kandırıyorsunuz? Allah'ı mı kandırıyorsunuz? Ancak ve ancak kendinizi kandırırsınız ya. Şerefsiz haysiyetsizler, din şerefsizleri, din kahpeleri, din haysiyetsizleri.